Tekrar merhabalar. Öncelikle yüzümdeki makyajı beğendiyseniz ve <laughs> saçımı boyattım fark ettiyseniz bunlar hakkında konuştuğum videom bundan evvel yayınlanmıştır diye umuyorum. Eğer kendisinde bir hata yoksa, ki tabii ki aksaklıklar yaşadım. Maskarayı sürdükten sonra hapşır falan her tarafı maskarayı buladım. Eğleneceksiniz. O videoyu yayınlamış olabilirim. Altta linkini görüyorsanız oraya da gidin bir bakın derim. Bu video ne videosu? Kozmetik alışverişi videosu. Ee, bir kısım çok fazla olmasa da yurt dışından gelen cicilerim var. Drugstore yani gratis. Watsons'dan bir şey var mı bilmiyorum. Gratis alışverişi falan var. Onları şöyle bir geçeyim. Sonra yurt dışından aldıklarım, ha bir de Mac'ten aldıklarım falan var. Böyle topluca bir anlatacağım. Hemen şununla başlayayım. Bunu geçen cumartesi e, Emine buraya geldi. O hatırlattı bana. Ben daha evvel bakmıştım, bulamamıştım. Ve birinin videosunda görmüştüm. Sanırım Melisa'nın videosunda görmüştüm. Çok pratik diye düşündüm. Şöyle bir pamukluk gratislerde satılıyor. yedi buçuk sekiz lira civarı bir fiyatı var. İçini de aldım. Hemen pamukla doldurdum. Ki ben nedense bunun içine hani iki paket sığar gibi düşündüm ama bir paket anca sığıyor. Emine de bana demişti ama benim nedense hani sıkışır da iki paket sığar gibi gelmişti. Şöyle pratik oluyor. Ee, masamın üstünde mi tutarım, banyoyu mu koyarım bilmiyorum ama banyoda böyle bir pamukluğa ihtiyacımız var. Şuradan çekmek suretiyle alabiliyorsunuz. Ee, böyle bir şey istiyorsanız tavsiye ederim. Gratisten onu aldım. Onu alırken içindeki pamuğu ve bir adet yedek pamuk aldım. Çünkü diz pamuklarım tamamen bitmiş idi. Başka e, Flormar'dan ki bu, bu makyajımda da kullandığım şu indirimde olan serisinden Passionate Dots e, Invisible Powder yani transparan toz pudrayı aldım. Daha ikinci kullanışım, bilmiyorum. Yani çok emin değilim ama güzel ince bir yapısı var. Hani bu tarz bir pudra daha evvel kullanmadığım için benzerleriyle kıyaslayamıyorum ama bunu da dediğim gibi e, Gizem'in Makeup by Gizem Akgüneş Instagram'da e, onun tavsiyesiyle aldım. Çok bir farkı olmadığını söyledi. Öyle. Gerisi he, bir tane daha Flormar'ım var. Gerisi Essence ve Balm yani gratis alışverişim. Dediğim gibi şu yeni çıkmış olan e, Jelly Look ojelerden aldım. Bendeki rengi Salmon Pink. Somon pembesi yani. E, güzel. Sevdim. Birkaç tane daha rengini alabilirim. üç yetmiş beş civarındaydı. Ben de olmayan bir balm ürünü Bahama Mama'yı aldım. Neden aldım?
Özür dilerim. Ee, çünkü kontür için Hoola gece kontürü için, yani bir düğüne gideceğim, onda yapacağım makyajda şu anda yüzümde var. Hafif duran bir kontür, çok belli olan bir kontür. Yani benim tenimde çok hani tam istediğim renkte değildi. Bahama Mama'nın buna uygun olduğunu yine Gizem'den öğrendim. Fiyatı da normal fiyatıyla aldım. Yani biraz indirimliydi galiba. yirmi yirmi üçe mi yirmi altıya mı ne aldım? Normalde on altılara on beşlere iniyor biliyorum ama, e, vaktim yok. Bu cumartesi çünkü gideceğim düğün. E, ben de mat başka bir şeyim yoktu. Bunu almış oldum. Onun dışında yine Essence'e devam ediyoruz. Essence'in şöyle bir yeni kalemi çıkmış. Aydınlatıcı, yani gözaltı, kaş altına falan da kullanabileceğiniz. Ben nude'unu aldım. Galiba iki tonu daha var. Bir sarı bir pembe ışıltılı gördüm. Essence'in şu kalemlerinin hastasıyım. Tırnak kenarı oje temizleme. Ee, bir süredir hiçbir yerde görmüyordum. Görünce bir yerden bir tane alıp yedekledim. Essence'in tırnak ürünlerini genelde seviyorum. Ee, ki onlardan da birazdan göreceksiniz. Şu iki sevimli ojeyi Gizemciğim bana hediye etti. Daha deneme fırsatı bulamadım ama renklerini ve şişelerini çok beğendim. Sanırım bir koleksiyondandı bunlar. Ee, Love Letters koleksiyonundan. Sonra devam edelim. Essence'den yine. Bunların hepsi Essence bu arada. Kalanların yani gratis alışverişi içinde. Essence Studio Nails Moisturizing Cuticle Cream. Yani cuticle mıdır? Cuticle mıdır nedir? Yani şuradaki tırnak etleriniz için bir krem bu. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım nasıl güzel kokuyor. Yani meyvamsı kokuları sevmiyorsanız sevmeyebilirsiniz. Yumuşak bir yapısı var. Çok çok yoğun değil. Ee, yani bir Lush'ın Lemon Flattery gibi yoğun değil. Daha yani ben bunu el kremi gibi de bir parça alıp böyle tırnak uçlarıma uygulayarak kullanıyorum. Ee, sırf kokusu için bile değer. Fiyatını tam hatırlamıyorum ama beş altı lira gibi bir fiyatı vardı diye hatırlıyorum. Çok çok güzel kokuyor. Güzel nemlendiriyor, yumuşatıyor. Manikür için de kullandım. Fena değil. Onun dışında üç manikür ürünü daha aldım. Biri şu tahta çubuklardan tırnak eti içmek, itmek için. Ee, iki tane ürün de aldım. Bunlar jel nail, yani jel ojeler için diye geçiyor ama normalde de kullanmamak için bir sebep yok. Biri e, oje kenarı, yani oje sürdüğünüz zaman bulaştığında kenarları düzeltmek için şöyle silikondan, ki bu açıdan çok esnek, şöyle girip tırnağınızla girmektense şununla şöyle cırt diye alabiliyorsunuz. Güzel bir ürün denedim. Bu da şöyle bir ucu hafif ponza taşı gibi, bu sert ve de e, cuticle'larınızı itmeniz için böyle bir şey aldım. Bu da fena değil ama şu gerçekten kullanışlı. Bunların fiyatlarını tam olarak hatırlamıyorum. Son olarak Essence'den Blush Up şu allıktan aldım. Ombre allıklara bayılıyorum. Bunun bir de pembelisi var ama ben bunu aldım. Şöyle renklerini de göstereyim. Gerçekten güzel renkleri var.
Biraz tabii ki her esans aldığı gibi toz toz oluyor ama beni çok bozmuyor açıkçası. Yani bu fiyata gideri var her türlü, <laughs> öyle diyeyim. Sevdim, beğendim. Başka? Ben bunları ayırmıştım videodan evvel ama hepsi yine birbirine girdi. Şunları söyledik. Şöyle kenara koyalım. Ha. Migros'ta şöyle bir kutu gördüm. Bu Vaselin'in orijinal ürünleri ki kendisi şurada oluyor. İçinden bu çıkıyor. Bu gelmiş. Görür görmez aldım ve ben eskiden çok kullanırdım Vaselin. Cansız Baby'ninkini kullanırdım. Özellikle topuk kremi olarak topuklarıma sürüp akşam yatmadan evvel üstüne bir çorap çekerdim. Şahane olurdu. Vaselin'i de o, o niyetle aldım. Bir de kutusu için aldım. Ee, ve dudaklarımı uyguladım ki bu sırada nedense aşırı dudaklarım kuru. Ee, Carmex bile bir işe yaramıyor. Bir süre sonra kurutuyor. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Bir kötü tarafı var tabii ki, o vazelin tadını alıyorsunuz. İlk başta yani bir geliyor, sonra birkaç saniye sonra o gidiyor. Dedim o zaman bunun bir de kakaolusu varmış. Birinde görmüştüm. Galiba Begüm'de gördüm. Begüm'i Instagram'da. Kakaolusu da yine aynı kutuda bulunca ki son üç tane kalmıştı Migros'ta. Fiyatı da Migros kartı dört doksan gibi bir fiyatı var. Kakaolusu bu. Bir de kakaolusunu aldım. Kakaolusu da kakaolusunda da o koku var yani o koku geçmiyor. Bunun bir de güllüleri var ama güllüleri Türkiye'ye geldi mi bilmiyorum. Sanırım gelmedi. Böyle sonra biraz daha high-end'e geçiş yapalım. Ee, boş bulunmak suretiyle iki tane eyeliner aldım. Niye ikisini birden aldım bilmiyorum. O yüzden bu mavisini açmadım. Bu mavisini saklıyorum. Bu mavisi size hediye olarak bir çekilişte gelecek. Bu arada e, neyse onu söylemeyeyim. Bu videoyu izlediğinizde açıklamış olurum. Çünkü şu anda kağıtları duruyor. Şey listeleri YouTube'daki MAC çekilişinin açılışından bahsed şey çek. Ay konuşamadım. YouTube <laughs> YouTube'daki MAC çekilişinden bahsediyorum. Ee, açıklanmış olur siz bunu izlediğinizde. Şöyle bir güzel Art Deco'dan eyeliner aldım. otuz otuz beş lira civarına diye hatırlıyorum, emin değilim. Renklerine vuruldum. Ee, çok güzel bir yeşil ama elime çizmek istemiyorum. Bir kötü tarafı var. Çıkmıyor. Yani çok çok zor temizleniyor ama çok rahat sürülüyor. Ucunu göstereyim. Şahane bir ucu var. Çok rahat sürülüyor. Bu yeşili, mavisini de size ayırdım. Kullanmadım. Neden size ayırdım onu söyleyeyim. Çünkü e, Amerika'dan kuzenim bir set getirdi. Stilla'nın içinde her renk eyeliner var ki birazdan göreceksiniz. E, bir tane daha gerek yoktu. Hatta bunu da kullanmamış olsaydım bunu bile verebilirdim yani. Ama yeşil bende kaldı. Devam edelim. MAC. MAC'te bir tane koleksiyon ürünüm var. Diğerleri normal her zaman bulabileceğiniz serilerden. Ve bir tanesi de şu anda kayıp. İyi mi? Ama göstermeden olmaz ki.
Rujum kayıp arkadaşlar. Geliyorum. Önümdeymiş, görmedim. <laughs> Hemen koleksiyonu göstereyim. Ee, nasıl okunacağı hakkında hiçbir bilgim yok. Proenza Schuler, Schuler. Şöyle bir yanar dönerli e, kabı olan bir koleksiyon. Koleksiyonda iki allık fırça vardı. dört beş tane ruj vardı. Kapları güzel, değişik. Şöyle, fakat çok pahalı. Ben de aldıktan sonra fark ettim. Allah'tan tek bir parça aldım. Allığı çok beğenerek aldım. Bunu almak istiyorum. Bir de rujunu almak istiyordum. Kırmızı olan. Man Hoover, Man Groover, öyle bir ismi var. Aklımdaydı. Ama dedim sonra alırım onu. Şimdi de vazgeçtim. Şu allık. Bu da gördüğünüz gibi ombre bir allık. Bu da daha açık böyle somon rengi gibi bir renkten. Orada biraz daha canlı gözüküyor. Mercan'a gidiyor. doksan lira civarı bir fiyatı var ne yazık ki. Ama gramajı daha yüksek sanırım. Evet, on dört gram kocaman bir allık. Bunu aldım. Onun dışında biraz MAC'ten uzun zamandır istediğim fakat beklettiğim ürünler vardı. Bunlardan biri Pearl. Cream Color Base olarak geçen şu yüzün her yerinde uygulayabildiğiniz aydınlatıcıları, krem aydınlatıcı bunlar. Çok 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 sevdim ki düğünde de bunu kullanmayı düşünüyorum. Şöyle iyice, yani aydınlatıcıların benim en sevdiğim tarafı böyle varla yok arası gibi olan ışık değişiminde fark edebildiğiniz ki oradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Çok güzel duruyor yanakta. Hiç böyle yaldır yaldır disko topu gibi durmuyor ki ben ondan korkuyordum ama deneyip aldım. Çok memnun kaldım. Bu elli altmış lira gibi bir fiyatı var. Fiyat vermeyi çok sevmiyorum ama özellikle MAC ürünlerinde sonra soruyorsunuz bana ki MAC'in sitesinde artık hepsinin fiyatı var. Oradan da gidip bakabilirsiniz. Onu aldım. İki tane far istiyordum. Birini bulamadım. Biri de Concrete isimli far. MAC paletimi bitirmeye çalışıyorum. dört tane boş yerim vardı. Baktım ki hiç koyu kahverengi farım yok. Bu da güzel soğuk tonlu. Kaşlarda da kullanılabilecek bir kahverengi. Şu anda sürmeyeceğim çünkü elimde krem ürünler var. Farın yapısını bozmak istemiyorum. Ama gördüğünüz gibi boz kahve olarak adlandırabileceğimiz çok güzel bir renk. Güzel kullanacağımı düşünüyorum bunda. Son olarak bir tane ruj aldım. Rujda da e, Gizem'le gittik yine mağazaya. Ee, onun çok methettiği Honey Love isimli bir ruj vardı ki o gün de dudağında vardı. Kıza acayip yakışmış. Ben de doğal tonlarda bir ruj istiyordum. Aslında mat ruj istemiyordum ama nedense gidip yine matlara baktım. Allah'tan sürdüm. Honey Love bende iğrenç oldu. Böyle dümdüz ceset gibi durdu. Ben de gidip daha pembemsi bir ton olan Pink Plaid'i aldım. Ee, Pink Plaid ile Pleasure Me olması lazım. Onun arasında kaldım. Kinda Sexy de vardı. Bunlar üçü de e, mat tonlarda olan renkler ki bunu elime sürebilirim. Bu daha pembe pembe, pembeliği belli olan. E, seviyorum bu tonları, yakıştırıyorum da kendime.
Şöyle bir pembe ruj. Üstüne glosslarla da glosssuz da glosssuz da rahatça kullanılabilecek bir renk. Bunu almış koleksiyonuma katmış oldum. Benim aldıklarım bu kadar. Amerika'dan gelenler var. Ee, birkaç parçası arkadaşlarıma geldi. Onları geçiyorum. Sadece kendiminkileri göstereceğim. Bu sefer ki bazı arkadaşlar resmi görünce Instagram'da yazmış, eski senelerde gelenlerden daha az şey getirmiş kuzenin diye. Çünkü kuzenim buraya gelmeden evvel bir Avrupa turu yaptı. O kadar da dolaşırken kıza hani kutu kutu bir şeyler ısmarlayamadım. Ki e, şey de ısmarlamak istiyordum oradan birkaç hediye cinsi bir şey ama olmadı. Sephora ile başlayayım. Sephora'dan sadece iki parça aldım. Neredesiniz çocuklar? Bunun kutusunu göremiyorum şu anda. Şöyle göstereyim. Hourglass meşhur olan şu pudrası ve allıklarından birer tane aldım. Daha fazla almadım çünkü hem fiyatları çok yüksek hem de denemek istedim. Bu pudrası. Bunlar e, aydınlatıcı pudralar gibi diyeyim. Yani tüm yüze uyguluyorsunuz bunu ya da e, ihtiyacınız olan mesela alnın üstüne aydınlık vermek istediğiniz yerlere de uygulayabiliyorsunuz. Aydınlatıcı gibi. E, mat olmayıp ama yüzde böyle ışıl ışıl da görülmediği iddia edilen enteresan, e, bütün YouTuber'lar tarafından, yabancı YouTuber'larda özellikle bayılılan ürünler. Ben bayılacak mıyım bilmiyorum. Denemek istedim. Bendeki rengi Luminous Light. Esasında Dim Light'ı istedim. Dim Light'ın daha tenimin rengine uyacağını düşündüm. E, fakat out of stock'tu. Ben de Luminous Light'ı aldım. Nasıl olacak bakacağız. Bir de bunun üçlü seti var. Ben bunu söylediğimde tabii ki yoktu. Ben bunu söyledim. iki gün sonra sitede kendisini gördüm. Duvarıma, duvarıma kafa attım. <laughs> Üzüldüm yani, ne yapayım ama yakalarsam onu da alabileceğim. Allığı çok beğenerek aldım. Bu da Diffused Heat. Şöyle mercanlı karışımı. Şu gördüğünüz açık renkler bütün e, Hourglass pudralarının renklerine göre isim alıyor. Yani bunun içindeki Diffused Light'ın içinde olan şu rengi. Mesela Luminous'lu olan bir şey de var. Onları birleştirerek de kullanabilirsiniz gibi mi yapmışlar artık bilmiyorum. Yani bu açık renkleri şu pudraların renkleriyle uyumlu şekilde olan bir durumda söz konusu. Aldığım allık da bu. Bunlar biraz otuz beş kırk beş dolar arası fiyatları değişiyor. Benim siparişim esasında bu kadardı. Sonra kuzenim gelmeden iki gün evvel e, bana e, WhatsApp'tan yazdı. Nordstrom Rack'teyim diye. Nordstrom Rack böyle nasıl anlatayım? <laughs> Ben de gittim çok iyi biliyor gibi değil ama ondan bildiğim kadarıyla e, kozmetik ürünlerinin bir kısım böyle hani sezon sonu gibi orada ucuza ayrılmış kısmı oluyor. Nordstrom'un içinde normal fiyatlarının çok altına iki tane mesela O P I bana resimlerini gönderdi. Ben içlerinden birkaç tane seçtim sağ olsun. E, iki tane ojem var. Biri şu anda tırnağımda, şu gördüğünüz mavi. E, O P I Euros Euro bunun ismi. Bu da Hot and Spicy. Şöyle tam yazlık güzel bir mercan rengi. Bunlar yedi ya da sekiz dolara inmişti. Tam on dolar mıdır, on iki dolar mıdır tam fiyatlarını bilmiyorum. Ama çok ucuza aldığım bir ürün. Yine Nordstrom Rack'ten. Ee, Urban Decay Primer Potion normal fiyatı yirmi dolar. Ben almışım dokuz dolara. Bu hangisi? Greed galiba bu. Greed. Evet, altın rengi olan, onun için özellikle aldım. Ee, bunların renklisi yoktu elimde. Bayağı altın rengi tek başına da kullanılabilecek bir primer. O fiyata olunca da aldım. Bunu kuzenim bana hediye almış. Benim kozmetik manyağı olduğumu öğrendiği için artık şöyle Too Faced'in, e, daha evvel de görmüştüm bunu. Minnak bir paleti. Altından da bronzer'ı, lip gloss'u ve allığı çıkıyor ki yanlışlıkla bir parmak değme olasılığı şeyi var. Ama yabancı değil. Çok sevimli. Yabancı değil. Kuzenimin parmağı olduğu için sorun yaşamıyoruz. Şöyle minik seyahatlere giderken yanımda taşıyabileceğim ve son olarak diye düşünüyorum. Evet, son olarak iki tane Stilla paletim var. Bunların biri yirmi iki dolar, biri on beş dolar. Normal fiyatları yirmi beş otuz dolar arası değişiyor. yirmi iki dolar olan otuz dokuz dolarmış. on beş dolar olan yirmi beş dolarmış normal fiyatları. on beş dolar olanı göstereyim. Bunları da özellikle aldım. Birincisi, e, şu tarz kalem ürünlere bayılıyorum. Asansörlü kalem eyelinerlar. Hem indirimde olması sebebiyle hem de, e, tam boy ürün bunlar ve yani Stilla'nın, e, kalemlerinin kalitesinin çok iyi olduğunu biliyordum. Özellikle, e, bir diğer kutudaki likit eyelinerları göstereceğim. Ay çok uzatıyorum, özür dilerim. Siyahı var, kahverengisi var, mürdümü var, laciverti var. Bir de şurada çılgın bir yeşili var. Tanesi beş dolara gelmiş oldu. E, çok çok iyi bir fiyat Stilla için. Şöyle metal bir kutusu da yanında hediye cabası. Bu da diğeri. Bunda da tam boy, e, likit eyeliner siyahı ki bu, e, birçok YouTuber'ın favorisi ve ben bundan bir tane tek söylemiştim. Tesadüf. E, birkaç gün evvel eline ulaşmıştı. Bunu bulunca arada büyük bir fiyat farkı var. Yani tanesi yirmi dolar gibi onun galiba. Bunda şu seti yirmi iki dolara aldım. E, tam boy siyah ve küçük boy kahve, yeşil ve maviden oluşan likit eyeliner seti. Çok güzeller. U-, uçları incecik, çok rahat sürülüyorlar. Kalıcılar. E, favori eyelinerım olabilirler. Şöyle göstereyim. Hatta Şöyle de gösterti vereyim. İncecik sürülebiliyorlar. Şu anda ellerim biraz ıslak dağılıyor ama çok kalıcı. Gözümde de denedim. Böyle biraz bastırarak kapağını itmeniz gerekiyor. Yoksa açık kalabiliyor. Dediğim gibi işte kutuları da sevimli falan filan. Severek kullanacağım. Bunları aldığım için de o art dekolardan biri sizin olacak inşallah. Bu çekilişler nasıl gider artık Instagram'da ama bir tane çekiliş yaparım, ne yaparım çok emin değilim. Çünkü YouTube'daki çekilişleri niye durdurdum? Hiç önemli değil. Ben devam ederim ama şöyle bir problem var. Şimdi de sonucu açıklayacağım. Onu da buradan söyleyeyim. Gerçi videonun başında mı söylemiştim? Bir evvelki videoda mı söyledim bilmiyorum ama siz bu videoyu izlediğinizde o sonuç açıklanmış olur. Fakat ben bu çekilişi YouTube kapanmadan evvel yaptığım için X kişi kazandı diyeceğim ve o X kişi başka yollarla YouTube'a girip izlemiyorsa o X kişi bunu öğrenemeyecek. Ne kadar bekletebilirim? Bir diğer çekilişim de aynı şekilde bekletiyorum. Yani açıkladım sonucu ama e, kazananı çıkmadı. Bana sonra on beş gün sonra gelip YouTube açıldığında ben nereden bilebilirdim ki YouTube kapalıydı da diyebilir. O da haklı. Böyle bir iki arada bir derede kaldım. Bakalım bu çekilişleri o yüzden biraz ara vermek zorunda kalacağım ki elimde hediyeler olmasına rağmen. Biraz bekleyelim bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Ben çok keyif aldım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenirseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.